Kanal D haber ekipleri Anadolu kazan, biz kepçe dolaşıp duruyoruz. Haber peşinde, haberi yerinde kovalıyoruz. Bu hafta bildiğiniz gibi Karadeniz dosyamızı açtık. Şimdi sizi şirin mi şirin bir ilçeye götürmek istiyorum. Amasra'da e, bilmem Amasra'ya gideniniz oldu mu? Ankara'ya yakın olduğundan daha çok Ankaralıların tercih ettiği bir istikamet ama İstanbullulara da tavsiye edelim. Zira Ziver Sargınalp ve Oktay Baydar yeni geldiler Amasra'dan. Tarihi ve doğa güzelliklerinin yanında şahane insan hikayeleri de getirdiler beraberlerinde.
Cennet artık sana koşarak gelir güzel kardeşim.
Amasra tarih ve turizmin, doğanın birbirine girdiği bir kent. Karadeniz'de küçük bir kasaba.
Bartın'ın bu küçük ama tarihi büyük ilçesi Amasra. Ceneviz, Roma, Bizans tarihine uzanan bir geçmişi var. Amasra UNESCO Dünya Mirası geçici listesinde.
Amasra'da binlerce yıl tarihle şimdiki zaman iç içe yaşanıyor. Burada bir mahalle var ve komşuları da Cenova Kalesi. Örneğin sizin hiç üç bin yıllık balkonunuz oldu mu? İşte burası Kale Burcu. Vatandaş kamelya yapıp masa sandalye atmış.
Yeşili de var, mavisi de, plajı da, tabii dört mevsim romantizmi de.
Eskişehir'den geldik.
Nasıl büyüledi mi sizi?
Büyülemek ne kelime, şahane bir yer.
Buraya gelen insanlar burada aşık olup giderler. Yani bunu da size, <laughs> yani size söylüyorum bunu.
Büyük laf ettin. Herkese söyle.
Tabii biz hep aşık olarak yaşıyoruz.
Amasra altı bin yedi yüz nüfuslu. Yazları otuz bine çıkıyor. Yılda beş yüz bin turist ziyaret ediyor. Ankara'ya iki buçuk saat, İstanbul'a dört saat mesafede.
Amasra'nın her yerinden tarih fışkırıyor. Şimdi de Roma döneminde mola verdik. Burası ta o zamanlardan kalan antik bir bank.
iki bin iki yapımı Türkan Şoray ile Kadir İnanır'ın rol aldığı Gönderilmemiş Mektuplar filmi kasabaya olan ilgiyi artırmış.
Amasra'yla haberleşebildiğimde evlendiğini öğrendim.
İşte rahmetli Barış Akarsu da Amasralıdır. Onu da yad edelim buradan.
Yeter ki ıslak ıslak bakma öyle.
Amasra'yı Fatih Sultan Mehmet bin dokuz yüz altmışta fethetti. Daha doğrusu savaşmadan devraldı. O nedenle Fatih Camii'nde o gün bugündür Cuma hutbesini İmam Kılıç'la okuyor.
Kan akmış ve beldede can zayiat söz konusu olmuşsa imam kılıcı kınısından çıkartıyor ve hutbeyi böyle okuyor.
Umarız kınından çıkmaz.
İnşallah Teala. Evet.
Barış egemen olur diye.
Evet, barışla.
Amasra denince salata ve balık da akla gelir.
otuz çeşit malzemeden yapılan bir salata. Yani bu bölgenin artık bir markası oldu.
Şimdi otuz çeşit burada sayamayız da.
<laughs> Yani çok çeşitli. Bunlar hep böyle bu yörenin şeyleri mi? Nasıl?
Tabii ki mesela otlarımız e, bu yörede yetişen, organik yetişen otlarımız.
Ağlayan ağaç çok merak ediliyor.
Şu anda gözleri doluyor diyelim. Ee, nasıl ağladığını farz edelim. Bu, bu gövdede ne göreceğiz?
Şimdi ağlayan ağaç aldığı e, nemi e, bu görmüş olduğunuz meydana komple ıslatıyor.
Amasra'nın Çekiciler Çarşısı da çok meşhur.
Ağaç nasıl arz ederse biz de ona yön veriyoruz. Meydana eserlerimiz çıkıyor.
Ağaç belirliyor yani.
Ağaç belirleyici.
Nasıl?
Her gelen ziyaretçi Tavşan Adası'nı mutlaka seyrediyor.
Kuşlara bak, kuşlara bak. Orada da tavşanlar var, biliyor musun?